Evet, ne yapıyorsunuz? Arabaları mı kaydırıyorsunuz? Aa, Karan kaymadı, takıldı orada. Gidiyor. Çok zevkli.
Ben.
Hadi sırayla kaydırın. Bir sürü arabası var Çağan'ın çünkü. Çağan, Karan'la arabalarını paylaşıyor musun? Çok güzeller.
Çok güzeller.
Evet, çok güzeller arabaların. Evet. Kayıyor. Geldi.
Yiyor.
Çok güzel.
Bekle.
Hepsini kaydırın.
Bekle. Dönüyor. Dönüyor.
Dönüyor mu anneciğim? Hadi koy bakalım dönsün.
Dönüyor.
Aa, çok güzeller. Anneciğim o çok büyük, o dönmez. O büyük olmaz ona. Benim oraya koyduğum küçüklerle olur, tamam mı? O büyük. Olmaz. Bak Çağan. Çağan Karan'a verir misin yanındaki arabalardan?
Yok yok. Bu. Aa.
Anneciğim o da büyük, o da olmaz. Büyük anneciğim. Çağan'ın yanında var hepsi zaten. Onlarla oyna. Çağan'ın yanındakilere bak. Yok anneciğim, büyük o da. Bak Çağan'ın yanında bir sürü var. Çağan onlardan Karan'a verir misin?
Ne?
O arabalardan Karan'a. Karan git al sen anneciğim. Hah, evet.
Ay.
Aferin size, paylaşmak çok güzel. Evet. Çok güzeller. Bir sürü araba kaydı. Çağan arabaların önünü aç. Bak sıkıştılar. Evet. Arabaları çekin önünden. Yolu kapattı bütün arabalar. Sıkıştılar.
Yolu kapattı bütün arabalar.
Evet, yolu kapattılar. Olmuyor mu anneciğim? Oldu. Aa, araba trafiği oldu. Şu anda bütün arabalar dönmede takılacaklar. Evet, takılmaya başladılar. Karan açtı. Anneciğim yukarıdan değil aşağıdan çıkartman gerekiyor. Aşağıdaki yoldan çıkartın. Bakın size göstereyim. Buradaki trafik, bakın. Burasını, bu arabaları çıkartmanız gerekiyor buradan. Siz yanlış taraftan çıkartıyorsunuz. Karan bak, burada bir sürü araba var daha. Hadi alın bakalım hepsini. Hepsini döndürün.
Bitti mi Çağan? Hadi bakalım. Bir sürü. Evet.
Bu çok büyük bu.
Çok mu büyük?
Evet.
Çıkart onu Çağan o zaman. O dönmüyor mu? Tekrar dene istersen.
Dönüyor.
Dene bakalım. Dönüyor.
Dönüyor bile.
Oley.
Eley.
Evet. Ters koydun Çağan onu. Ters o. O yüzden gitmiyor. Düz koy. Düzelt bakalım. Tekrar yukarıdan dene. Aferin sana. Gitmiyor mu o? Gidiyor ama takılıyor. Takılan araba o.
Takalım.
Takılan araba değil mi anneciğim?
Bu dönüyor bile.
Bu da mı dönmüyor? Yavaş anne. Evet.
Dönüyor.
Çağan düzgün koymadın onu. Bak takıldılar. O kırmızı arabayı düzgün koymadın. Ben size yardım edeyim. Evet, Karan düzeltti. Aferin Karan. Evet, yine trafik tıkanacak şimdi. Çünkü arabaların önünü temizlemiyorlar.
Ama annemi istiyor.
Tıkanmaya başladı. Karan yine çıkartıyor.
Ben oley.
Bir sürü oldu. Oley!
Ata. Oley.
Çağan, Karan ne diyor?
Oley. Oley. Dönüyor.
Dönüyor mu?
Oley. Ata. Oley.
Oley!
Dönüyor.
Dönüyor. Oley! Çok güzel dönüyorlar.
Oley.
Çağan sen de oley de.
Oley. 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 Bitti işim. Artık gidiyorum ben.
Neyi getireceksin? Neyi get?
Anne gideceğim.
Tamam, anneye git. Anneden getir bakalım. Döndür anneciğim.
Anne.
Çok.
Oley.
Hepsini çevir anneciğim. Bak daha var orada. Bak orada var anneciğim. Orada bak.
Kaçak.
Uçağı da mı çevireceksin? Önce bir bunların yolunu açalım, bekle. Anne şimdi sana yardım etsin.
Anne.
Hemen bunlar sıkışmış.
Olmuş.
Evet. Ve dönüyorlar. Tekrar açalım. Bir sürü araba indi.
Bu kaçamış. Ama.